Merhaba arkadaşlar. Ben kafayı bir x bir azalta kadar geldim. Şimdi o sırayı yapacağım. bir x bir azalt yapacağım. Sonrasında nasıl altıya düşecek onu göstereceğim. Sonrasında alt kapamayı göstereceğim. Şimdi burayı da nasıl ayakkabıyı yaparken sıkı tuttuk ya, çünkü içinde elyaf olduğu için gevşek bırakmayın. Mümkün olduğu kadar sıkı yapın ki delik delik olmasın. Biraz zorlayabilir. Ben iyice elyafı doldurdum. Şimdi bir tek bir azaltma yapıyorum. Bir sık iğne, bir azalt, bir sık iğne, bir azalt, bir sık iğne, bir azalt. Şöyle bir küçük deliğimiz kaldı. Ne demiş? yirmi beşinci sıra parantez azalt. Bu işlemi altı kere. Şimdi hiç şey yapmadan nasıl ilk başladığımızda her deliğe çift batıp altıya on ikiye çıkartmıştık ya. Şimdi de hiç sık iğneyi tek yapmadan sürekli azaltıyoruz. İkinci azaltmayı yaptım. Üçüncü azaltmayı yaptım. Dördüncü, beşinci, altıncı azaltmayı yaptım. Bir zincir çektim. İpimi biraz uzun kesiyorum. Çektim. İşaret ipimi de çıkardım. Şu şekilde küçücük bir delik kaldı. Ürünümüz bu şekilde. Tabii ne yapıyoruz? Şuradan mümkün olduğu kadar ne kadar elyaf şey yaparsak biraz daha tepeceğiz arkadaşlar. Yani zamanla ürün şey olduğu zaman böyle ittiriyoruz. Dediğim gibi elyaf dolumunu orantılı yaparsanız ürününüz çok şahane olur. Buraya biraz daha elyaf tepeyim. Alt kapamayı göstereceğim.